Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Trabzonspor takımımız bir transferini resmen bitirdi. Uçuş planlaması yapıldı ve oyuncu resmen geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bir transfer de tamamlanmış oldu. Burada Kazım Olagbey ile alakalı neden kadro dışı kaldığı ile alakalı bir detay var. Artı Almeida ile alakalı bir detayımız var. Yurt dışında özellikle Trabzonspor takımımızın anlaştığı ve imza aşamasına geldiği bir stoper ama son dakika vazgeçtiği bir stoper var ki Türkiye'den bir takımla anlaştı o stoper. Bu detayımızı konuşacağız. Tabii bir sonraki hamlemizin kesinlikle 8 numara olmasını bekliyoruz. Burada da tam gaz Almeida yüklenmiş bir vaziyetteyiz. Dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de kardeşlerim takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Önemli detaylar, önemli gelişmelerle gene karşınızdayım. Tabii Kazım Olagbe'nin bitirilmesi bizi keyiflendirdi. Çünkü bunu dün ilk defa kanalımızda sizinle beraber paylaştık. 24 saat olmadan bu oyuncunun indirilmesi bizim için önemliydi. Ve burada da Kazım Olagbey transferi tamamlandı. Peki Kazım Olagbe'deki sıkıntı neydi? Şöyle bir iddia var. Oyuncunun özellikle teknik direktörünün defalarca kez görüşmesine rağmen antrenmanlarda isteksiz ve disiplinsiz tavırlarından dolayı bir türlü antrenmanlarda o çalışma ortamına ayak uydurmaması, kulübe arkadaşlarına olan o düzene uymamasından dolayı oyuncunun kadro dışı kaldığı söyleniyor. Bakın yaş 22. Problemli bir oyuncu aldık. Bunu söyleyeyim. Yaş 22, problemli bir oyuncu aldık. Problemli oyuncuyu kullanmak teknik direktöre düşer. Oyuncuyu okşayacaksın. Ben şimdi Şenol Güneş'ten pay biçeyim sizlere. Benimle çok fazla konuşmazdı. Genelde nerede problem, nerede sıkıntı, nerede böyle kaprisli oyuncu var, Şenol Güneş onlarla hemen hemen her gün terapi yapardı ve oyuncuları nabza göre şerbet verirdi. Bu tarz oyuncuları eğer kazanmak çok kolay. Gideceksin birazcık suyuna, oyuncuyla ilgileneceksin, oyuncuya güvenini vereceksin. Ben bu işi yaşadım. Tanıdığım birçok da problemli oyuncu vardır. Jaja bunlardan bir tanesi. Engin Baytar bunlardan bir tanesi. Müthiş bir oyuncu Engin Baytar. Bir takım oyuncusu olduğunu söyleyebilirim ama abi sinirli, arıza, takım için her şeyini verir ama problem anlamında derken şey anlamında diyorum. Agresif bir oyuncuydu. Mesela Volkan Şen kaprisli bir oyuncuydu. Şenol Güneş bunlar o kadar. Burak Yılmaz kaprisli bir oyuncuydu. Bunlarla çok fazla terapi yapardı. Demek istediğim konu, Olagbey ile alakalı ön yargılı kesinlikle olmuyorum. Kesinlikle iyi bir transfer yapıldığını söylüyorum. Tren gibi ben bir videoda paylaştım Remzi Giray Kaçar sayfasında. Instagram sayfamızı da takip edin. Kesinlikle iyi bir transferdir. Bence muhteşem bir transferdir. Burada oyuncu oynatırsak, bu oyuncu 5 milyon euroya geldi. Arkadaşlar problemli olmasa bu oyuncu 10 milyon eurodan aşağıya alma şansı sıfırdı. Böyle bir görüntümüz var. Ben burada sizlere Trabzonspor takımımızın yeni transferinin gerçekten hani oynadığı zaman Türkiye Ligi'nde çok fark oluşturacağını düşünüyorum. Bir kere 22 yaşında makina gibi bir adam aldın. Güçlü, kuvvetli, dinamik, giden, Ve gelişime açık, alıp oynatıp 5 milyon euro var ya, böyle bir oyuncu için normal bir geliyor bana arkadaşlar. Bu benim yorumum bakın. Benim katılırsınız, katılmazsınız. Burada sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Lütfen sizler de yorum yapın. Asla ön yargı yapmayın. Asla ya bu adam problemli demeyin. Bazı arkadaşlarımız bana yorum yazdılar. Psikolojik sıkıntılı adamı biz mi düzelteceğiz? Biz düzeltmeyeceğiz ama böyle uçuş planlandı. Arkadaşlar bizim kanalımız bombayı kaldırdı, uçağı kaldırdı, kapı kaldırdı. Sizlerden gelen talepler benim başımın üstünde yeri var. Ama ne zaman transfer tamamlandı, kapıda konuşuyoruz. Bombayı da patlatıyoruz, uçağı da kaldırıyoruz biliyorsunuz. Ama gene de ben dikkat etmeye çalışıyorum. Özellikle bu transfer dönemindeki yıprandığımızı düşünüyorum hepimizin de. Burada da böyle bir durumumuz var. Çok flash bir iddia. Çok flash bir iddia var arkadaşlar. Şimdi Almeida ile alakalı önemli bir gelişmem var. Onu da konuşacağım sizlerle. Yurt dışı kaynaklı haber sitesinde bakın bir stoperle Trabzonspor takımımız anlaştı haberleri var. Tabii bunun aslı nasıl diye baktığımız zaman oyuncuyla Trabzonspor takımımız hani gerçekten anlaştı deniliyor. Görüşme gerçekleştirildi deniliyor. Oyuncuya baktığımda Lautaro Gianetti isimli oyuncuyla tabii bu yönetim kurulu tarafından da kesinlikle gerçek değil diye söylenmiş ama yurt dışı kaynaklı haber sitelerinde de bu oyuncunun Trabzonspor takımıyla anlaştığı söylenmiş. Bu oyuncuda sakatlık problemi var, onu söyleyelim. Bu oyuncuda geçtiğimiz dönemlerden de bir sakatlık yaşanmış. Ve bu oyuncunun, şimdi sizlere de şöyle bir göstereceğim oyuncu Ginetti. Şöyle de bir göstereceğim. Lautaro Ginetti. Bu oyuncu stoper mevkisinde oynuyor. 31 yaşında. Arjantinli oyuncu. 1.85 boyu var. 2 milyon euroluk bir piyasa değeri var. Udinese'nin stoperi. Bu oyuncuda şöyle bir detay var. Antalya Spor takımıyla anlaşmış arkadaşlar. Bizim adı geçiyordu. Demek ki menajere Türkiye'ye girdi abi. Bizimkiler de önerdi. Bizimkiler baktı etti falan filan derken önceliğimizi kanat o derken beklesin derken oyuncu Antalya Spor'la anlaşmış deniliyor. Bu bir iddiaydı. Tabii geçtiğimiz dönem 7 tane maç oynamış. Kas sakatlığı geçirmiş. Oyuncunun diz, kas, adele problemleri yaşamış zaman zaman, onu söyleyebiliriz. Az forma şansı yok. 2023-2024 yılında 7 tane maç oynamış pardon. Şimdi bunu söylüyorum, hemen Almeida'ya geçiyorum. Çünkü bizimle anlaştığı haberleri var ve sizler de soruyorsunuz. Geçen sene 7 maç, bu sene de 16 maç oynamış. Bu sene 16 tane maçta da 900 dakika oynamış. 2 senede ciddi problemler yaşamış. Ondan öncesine dönmüyorum bile. Çok da irdelememin anlamı yok ama bu oyuncuyla Trabzonspor takımımız anlaştığı haberleri var yurt dışında ama oyuncu Antalya Spor'la anlaştığını sizlerle beraber gene teyitli bir şekilde bu detayları da konuşalım. Oyuncuyla Trabzonspor takımımızın ilgilenmediğini de yönetim kurulu söylemiş arkadaşlar. Şimdi geliyorum Almeida konusuna. Bakın arkadaşlar, oyuncu tarafında isteksizlik var deniliyor şu anda. Bakın Danjuma gene Trabzonspor takımımızın hala bir tekliften sunma ihtiyacı olduğu söyleniyor. Orada da bir oyuncu ikna edilemedi deniyor. Bunu sizlere söylemiştim. Oyuncu tarafında problem var diye. Hala oyuncu tarafında problem vardı ve gittiler bakın Kazım'ı indirdiler ki sizlere dedim dün sunduğumda da bir arkadaşlar bunu fırsata çevireceğiz dedim. Çat bunu fırsata çevirdik ve oyuncuyu bitirdi Trabzonspor takımımız hızlı bir şekilde. Hızlı olması gerektiğini de sabahki videomuzda söylemiştik. Danjuma'da da gene ısrar devam ediyor. Oyuncu ikna edilirse bu transferin gerçekleşme olasılığı çok yüksek deniliyor. Danjuma için bir tarafa koyuyorum. Almeida'ya geliyorum. Almeida konusunda da önemli detaylarımız var. Oyuncu isteksiz deniliyor şimdi. Yakın çevresine ben Trabzonspor takımına gitmeyeceğim gibi söylemlerde bulundu deniliyor. Kulübünün 10 milyon euroluk bir beklentisi var. Almeida 10 milyon euro eder mi? Bu benim için tamamıyla tartışmaya açık bir konu. Almeida 10 milyon euro vermeli miyiz? Şu anki görüntüde Almeida Trabzonspor takımımızın 8 numaradaki birinci önceliği. Bu oyuncuya verir miyiz? Bakın ben olsam 10 milyon euro vermem. Bu oyuncu iyi bir oyuncu mu? Evet, fena bir oyuncu değil. İş yapacak oyuncu mu? 8 numara özellikleri var mı? Var. Ama bana soruyorsanız ben sizlere bu paralara Sangare'leri alınmasından yana olduğumu söyleyebilirim. Ama bu transferde de Almeida'da da Fatih Tekke'nin onayladığı bir isim olduğu için artık bu oyuncu da gelirse bu oyuncuyla alakalı da burada hayırlı olsunu diyeceğiz. Maçtaki performansına göre de yorumumuzu yapacağız. Ben Almeida konusuna çok hakim değilim. İzledim. Şut atan, frikik atan, araya kesen, oyun organizasyonu kuran, adam geçen bir oyuncu. Videolarına bakarsam Enis Badir'le kıyasla diyorsunuz bana. Enis Badir'e de bakıyorum. Müthiş bir şutları, golleri var. Adam geçiyor, ceza sahasına gelmeden vuruyor, köşeye kapatıyor. İyi bir oyuncu. Burada da böyle bir durumumuz var arkadaşlar. Akşam ezanında da yakalandık. Onun dışında arkadaşlar Latura Ginette'yi söyledik. 8 numara transferinde böyle bir gelişmemiz yaşanıyor. Yaşanıyor. Onu da böyle bir durumda, bunu da böyle bir detay vermiş olalım arkadaşlar. Ya birçok isim konuşuluyor. Birçok iddia var. Gene birçok isim gündeme gelecektir. Gelmeye devam edecektir. Ben de sizlere en doğru, en net bilgileri verebilmek için gerçekten yoğun bir çaba sarf ediyorum. Gene şimdi Almeida konusunda da bu olumsuzlukların yanında 6 milyon euro civarında da bir parayla Andre Almeida ile anlaşılmak üzere diye bir haber var arkadaşlar. Bu da ciddi bir site tarafından yapılmış. Almeida ile alakalı olumlu haberler de var, olumsuz haberler de var ama Almeida transferinde 6 milyon euro civarı. Ben 10 milyon euro istiyorlar ama 6 milyon eurolara 7 milyon euro bana göre fazla bir para. 5-6 milyon euro civarında bu transferin bitme olasılığını çok yüksek görüyorum. Almeida konusundaki bütün yorumlarım da bu şekilde. Arkadaşlar vallahi çarşı karışacak gibi gözüküyor. İki transfer daha gelecek deniliyor. Sorduğumuzda transfer tamamlandı mı diye sorduğumuzda hayır, iki transfer daha gelecek deniliyor. Stoper konusunda da Wolf'ta hala kararımız devam ediyor. Orada da böyle bir durumumuz var. Ya keyfimiz yerine göre bir tane transfer bütün rengi değiştiriyor arkadaşlar ve gerçekten buna çok ihtiyacı olan bir camiayız. Bu kadar bekletilmek, bu kadar zaman kaybetmek. Oleg ve transferi inanın bana 1-2 gün içerisinde tamamlandı. Hızlı tamamlandı. Aynen Pina çat çat. Aynen Oleg ve çat çat. Bu kadar hızlı anlık şeylerde. Mesela ben bunu sizinle paylaştım. Şimdi Twitter'da da paylaştım. Hemen altına yorumlar gelmiş. 24 Haziran'da Ahmet paylaştı. 20 Haziran'da Mehmet paylaştı.
Haziran, Temmuz, Ağustos. Şimdi ben bunu Ağustos'un 5'inde, 4'ünde paylaşmışım, 5'inde bitmiş. Bunu öğrenmişim görüşüldüğünü, burada paylaşmışım. 3 ay öncesinin haberiyle şimdi bir günde paylaşıp ertesi gün bitmesi bana göre değerli. Yoksa ben de şu ana kadar birçok isim verdim öncelikle ki burada da eleştiren arkadaşlarımız olmuş. Arkadaşlar ben burada size yemin ederim söylemem. Ben burada ilk defa söyleyeceğiz falan. Bunu da bu sene yapıyorum. Niye biliyor musunuz? Dinozor kafalar yüzünden. Bu kanalı kötüledikleri için. Bu kanal sanki sadece haber yorumluyor. Sadece Twitter haberleri paylaşıyormuş gibi görüntü vermeye çalıştıkları için kızıyorum. Ama burada ne kadar teyitli bir bilgilerin olduğunu, ne kadar bir emek olduğunu sizlere göstermek için söylüyorum. Bunu bir kez daha söyleyeceğim. Emek hırsızlığı yapmıyorum. Kendi işimi kendi bileğimin gücüyle yapıyorum. Benim videomu alıp karşınıza gelip pişkin pişkin konuşmuyorum. Burada ben neyse onun hakkını vermeye çalışıyorum. Kimse kusura bakmasın. Haşlamaysa haşlama. Pişlemeyse pişleme. Yapacağız. Hepsini yapacağız arkadaşlar. Gene burada böyle bir son videonun sonuna sıkıştırıyorum. Çünkü hala sağda solda konuşup orada burada bana laf göndermeleri gerek yok. Biz burada iyi işler yapıyoruz. İnanın şu transfer dönemi bitsin. Bir daha da burada biz söyledik biz ettik de demeyeceğim. Artık burada bu kanalda artık neyin ne olduğunu sizler iyi biliyorsunuz. Benim moralimi bozmaya çalışanların olduğunu görüyorum. Enerjimizi düşürmeye çalışanların olduğunu biliyorum ama biz tam gaz yola devam. Her zaman en doğru bilgileri verdiğimi söylüyorum. Gene söyleyeceğim. Söylemeye devam edeceğiz. Birileri rahatsız olabilir, istemeyebilirler ama biz burada Trabzonspor takımımızın menfaatleri için bir konuşma yapıyorsak, kanal açtıysak da burada yolumuza devam edeceğiz. Bakalım şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.